Türkiye, beş gündür o fotoğrafı tartışıyor. AK Parti'nin türbanla ilgili anayasa değişikliği teklifine destek vermeleri için H D P'yi ziyaret etmesini kastediyorum. Aslına bakarsanız AK Parti, iki yıl kadar önce barolarla ilgili yasa değişikliği için H D P'nin kapısını çalmıştı. İki yıl öncesinden farklı olarak bugün H D P hakkında kapatma davası görülüyor. H D P'nin otuz bir Mart'ta kazandığı, üçü büyükşehir ve beşi il olmak üzere altmış beş belediyesinden, kayyum atanmamış altı küçük ilçe kaldı. H D P'nin bazı milletvekilleri, belediye başkanları ve Selahattin Demirtaş gibi liderleri cezaevinde tutuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, her fırsatta H D P'nin P K K'nın siyasi uzantısı olduğunu iddia ediyor. Örneğin geçen Nisan ayında P K K'nın parlamentodaki uzantısı durumunda olan bu hainlerin milletin vergi ve ücretleriyle beslenmesine benim milletim tahammül edemiyor dedi. Yahu sormazlar mı milletin maaş verilmesine tahammül edemediği hainlerden ne diye anayasa değişikliği için destek istiyorsunuz? AK Parti değil miydi H D P seçmenlerinin oylarını aldıkları için C H P'li belediye başkanlarını Kandil ile ilişkilendiren? Altılı masanın altında H D P'yi arayan Erdoğan değil miydi? Peki, T B M M'de ziyaret edecektiniz, hiç değilse geçen haftaki Türkiye Yüzyılı'na davet etseydiniz. Ayıp diye bir şey var. Söyler misiniz, C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in suçu neydi? H D P, T B M M'de temsil edildiğine ve H D P'li meclis başkanvekilleri oturumları yönettiğine göre, demokratik işleyiş gereği bakanda olabileceklerini vurguladığı için ihanetle suçlanmadı mı? Sırf bu yüzden Elazığ sokaklarına, C H P'lilerin söylemediği sözler içeren afişler asılmadı mı? Şimdi ne değişti de bakanlık verilmesi ihanet sayılan H D P, kapısı çalınan meşru bir parti kabul ediliyor. H D P, C H P ile görüşünce hain ve terörist. AK Parti ile masaya oturunca yerli ve milli mi oluyor? Tayyar ve Metiner. AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Şamil Tayyar ve eski Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner de çelişkiye dikkat çekiyor. Metiner, Twitter'da şöyle yazdı. AK Parti karar vermeli. H D P'yi kendisiyle oturulup konuşulacak ve desteği önemsenecek bir parti olarak görüyorsa, o vakit H D P'ye dair dilini ve yaklaşımını değiştirmeli. Sadece H D P'ye dair değil, H D P ile siyaseten ilişkilenen diğer partilere ilişkin dilini ve yaklaşımını da, Tayyar ise Metiner'in bu tweetini alıntılayarak şunları yazdı. Kesinlikle. AK Parti, H D P'ye nasıl bakıyorsa, o düzlemde ilişkisini yürütmelidir. P K K'nın siyasi uzantısı ve kapatılması gereken bir parti ise onlarla niye anayasayı konuşuyoruz? P K K ayrı H D P ayrıysa aynileştiren dil ve üsluba niye ihtiyaç duyduk? Bu muhakemeyi yapmalıyız. İki ismi aradım.
Metiner, H D P ile görüşülmemesi gerektiğini, Tayyar ise H D P'yi düşmanlaştırmamak gerektiğini düşünüyor. Fakat ikisi de AK Parti'nin H D P ile ilişkilenişindeki tutarsızlığa ve ilkesizliğe işaret ediyor. AK Parti M K Y K üyesi Orhan Miroğlu ise, o fotoğrafa Türkiye Yüzyılı belgesinin felsefesi üzerinden ayrıca bakmayı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yeni diyaloglara gerekçe üretmeyi öneriyor. Belli ki Miroğlu, yeni bir açılım için heyecanlanıyor. Açılım ihtimalini yakın vadede mümkün görmesem de tümden reddetmiyorum. Çünkü AK Parti'nin kaybettiği Kürt seçmenleri kazanması gerekiyor. Erdoğan, ziyarete onay verirken bu zemini yokluyor olabilir. AK Parti karar vermeli. H D P kimdir? AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri'nin ifade ettiği üzere legal bir parti midir? H D P ile diyaloglarının artırılması gerekli midir? Ya da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddia ettiği şekliyle P K K'nın partisi olan H D P siyasette yüzsüzlük ve utanmazlık abideleri midir? Soylu haklıysa, siyasette yüzsüzlük ve utanmazlık abidesi kimdir? H D P midir yoksa H D P'yi ziyaret eden midir? Bahçeli ne diyecek? Bu ziyaret, Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü pasını skora çevirmek için atağa kalkan AK Parti'nin kendi kalesine gol atmasına dönebilir. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Milliyetçi Hareket Partisi ile karşılıklı dikkat ettiğimiz hukukumuz var. Bu hukukun gereği, gerekli adımları ve usulleri beraber belirlemektir derken, M H P'nin Bahçeli'den sonraki en yetkili isimlerinden biri, AK Parti'nin H D P'yi ziyaret edeceğini basından öğrendiklerini söylüyor. M H P'li yetkiliye ziyarete nasıl baktıklarını sorduğumda, Bahçeli'nin grup toplantısını kastederek, SALIYI bekleyeceksiniz diye konuşuyor. Bu cümlelerden Bahçeli'nin ziyareti eleştirebileceği sonucuna varıyorum. AK Parti'ye hatırlatmak isterim. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da yine bir salı gününden sonra affını istemişti.